Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bir sezonu daha bitirdik ve yeni bir sezonla hep beraber buradayız. Daha yeni oyuna giriyorum. Sezon bittikten sonra, daha doğrusu yeni sezon başladıktan sonra bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Bu bambaşka bir sezonmuş. Bırak bu şov işlerini. En çok Ömer Veledi ile kazanmışız. Apex'te yüzde yüz kazanmışız. dört maç girmişiz. Sıcet diye birisiyle girmişiz. Siet. Ama hiç kim la bu, tanımıyorum bile. Sezon önce özeti artık sıralı modun arayüzünde olacak. Evet, Yüce Mystic yüz seksen birden Epic Ligi bire mi düşüyor? Epic bir, bir yıldız. <laughs> Vay arkadaş. Epic olduk. Kostüm neye geldi bu sezon? Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Geç. Yeni sezon sonu başladı. E, kostüm nerede? Lan. Oğlum. Kostüm nerede lan? Kostümler. Neye geldi? Neye gelmiş? Neye gelmiş? Baxia. Se- sezon otuz Baxia diyor. Niye vermedi? Aa, Lancelot. Aa, Lancelot kostümü de gelmiş. Dur bakalım. Bir gel. Abicim. Sen geç, bize Baxia kostümünü ver.
Hmm, devriye zamanı.
Bırak devriye zamanını falan.
<laughs>
Bacı bizi buraya sokma, dur ya. İşimiz var, kurban olduğum. Nasıl çıkacağız buradan? Heh, atla bunu. <coughs> Geç burayı da. Lig ödülleri. Lig koruma kartı. Ee, nasıl alacağız? Bunları alıyoruz. Bunlar değil oğlum. Bak siyah kostümü nerede? Neyse ya. Bir girelim, şu anda ona vakit harcayacak durumda değilim. Hediyeler kısmında yok. Geldi mi diyeceğim. Gelse orada o şekilde gözükmezdi. <coughs> Evet, şak diye oyun buluyor. Ne kadar güzel hayat değil mi? Keşke hep böyle olsa. Keşke hep böyle olsa. Hemen şuradan. Hı hı. Pikniklere bakalım bir. Oynadıklarına bakalım. Sonra banımızı atalım.
Time to drop the beat of the black enemy.
Şununla hayatımıza başlayabiliriz. Ne oynayacağım bilmiyorum. Rastgele öyle kalırsa neyse al derlerse alırım yani. Benim için çok önemli değil. Sezon başı laneti bakalım gerçekleşecek mi? Genelde sezonun başı biraz zulüm oluyor.
Sniper ready. Give me a target.
Sezon sonu ve sezon başı böyle.
Bana atar mısınız beyefendiler, hanımefendiler? Hadi bakalım. <coughs> Sizi bekliyoruz. Faramis mi?
Banning.
Oğlum ne alaka lan? Gloo mu banlayayım gideyim şimdi Faramis banladı diye korkudan. Hı? Ya kesemezsek Gloo'yu? Neyse sen şu Fanny'yi banla. Martis'i banladıysan onlar da banlayabilir Fanny'yi. Sezon başına özel Fanny mi oynayalım? Ne yapalım ya? Yuh. Ne yazmışlar? Ne? Ne ne? Gerçek değildir herhalde. Değil. Bana gerçeği denk geldi klasikte. Yalan söylüyor. Klasik oynamıyorum. Bu değil o. Yuh. Hevallah. Bok gibi oynadım. Rezil, ol- rezil oldum adama. <laughs> Alfa falan banlandı. Fanny açık şu anda. Hmm. Ne alacağız? Bir sürü açık pik var.
Outshines the golden dawn.
Odette. Evet. Welcome to Epic. <laughs> Hadi bakalım. Dur bir. <coughs> Ya hocam bak mavi tik var. sekiz bin üç yüz suikastçı maçı var. Abi sen misin? Yazmıyor vallahi bak.
Only love and night everlasting.
<laughs> Yazmıyor vallahi. <laughs> Aha güzel bak, açılmaya başladı kafalar. sekiz K suyu maçı. <laughs> Bak bak şimdi tepkiye bakın şimdi, bekle. Bak.
Let's make the whole world
Bak tepki
Please pick a hero.
green and lively.
geliyor. Tepki geliyor. Oo. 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 <laughs> Şeydeyim ya videoda, mevzu değil, pik atın, pik pik, wow wow. Almam buradan Fanny ya. Buradan almak istemiyorum arkadaşlar. Hadi alalım bari ya. Normalde cidden hiç oynamıyorum ama hadi sizin o güzel hatırınıza şu anda bakalım ne yapıyorlar.
What's your command? Sanjo.
Ee,
The hunt begins.
ormancı amblem mi yüzde beş mi yoksa?
Time and tide wait for no man, nor girl.
Bunu beş yapmışlardı değil mi? Aynen. Hiç orman amblem yok. Bir tane var. Geri kalan herkes savaşçı da. <coughs> Vallahi o, o Allah'ım. Oyun sonu videoya bakarım. Videoysa çıldırıyorum. Beyin aldılar X P'yi. Eyvah. Tigreal. Hadi bakalım neler olacak.
The enemy is picking.
Arkamıza yaslanak. Keşke Fanny'ye eskisi gibi oynuyor olsam da beleş win diye arkanıza yaslansanız ama oynamıyorum dostlar. Üzgünüm.
I will guard the fairness on the court.
Harley'i aldılar. Pekala. Şimdi ne yapalım? Bu sezon hemen yayınlarda ya da böyle ara ara diğer hesabı hemen biraz ligini yükselteyim de Fanny videosu atayım ya. <coughs> Devam edelim.
Ara ara oynamaya. Tarla kuşu bizim favori dostlar. En sonki güncellemede Fanny'nin hasarını yine birazcık daha azalttılar. Ama yine hala oynanıyor. Yani çünkü yani Fanny'nin mantığını eskisi gibi değerlendirme şansınız kalmıyor. Şu anda da ta- takımlar tamamen beş beş oynadığı için Fanny direkt birini düşürdüğü zaman direkt dört beş kalıyor. Erken oyundaki baskısına da pek karşılık veremiyor takımlar. O yüzden Fanny bu yüzden hala çok güçlü yani. Hasar düşürmesi falan ne kadar etkili olur tartışılır. Zaten o kadar saldırı itemi çıkıyorsun ki vurduğun hasarın, attığın komboda vurduğun hasarın yarısı boşa gidiyor yani. Son Q falan boşa gidiyor genelde. Ya da en fazla bir ip daha atarsın o kombonun üzerine pıt diye.
Welcome to Mobile Legends!
Direkt teklemezsin, bir tane daha ip atarsın yani.
Five seconds till the enemy reaches.
Durum böyle, bundan ibaret. Şimdi bir sesi kontrol edelim.
Smash them!
Seste bir sıkıntı var mı? Yok. Şuradan da bir kontrol edelim. Yine yok. Buradan hemen bir tane saldırı hızı itemini önerdikten sonra hayatımıza başlayabiliriz. Kimdi bunların pikleri? Kitle kontrolü var mı? Yok. Bunları bir deşmemiz lazım bizim de.
I will fight alongside you, brother.
Şu an bir bekleyelim. Aslında madem öyle keşke maviden başlayıp karşıya gitmeyi akıl etseymişim. Birazcık geç kaldık bunu düşünmek için. Bir foto çekelim. Hiç cevap vermediğim için şu anda bana egoist diyebilirsiniz yorumlarda ama arkadaşlar öyle bir haldeyim ki.
Any place is within reach for me.
Bir dakika, şunu kapatmamız lazım. Daha yeni spordan geldim. yirmi dakika sonra yayına gireceğim. Şu anda siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben yayındayımdır. Saat dokuza kadar falan izliyorsanız. Videom yoktu falan filan. <clears throat> Şu an hiç oraya odaklanacak durumda değilim.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Böyle. Şimdi bir bakalım mı Redeme'de? Neredeler? Önceden şöyle bir gidişimiz vardı. Bakalım gidebiliyor muyuz? Selamünaleyküm.
Needlework? Uh, not my thing. Fully exposed!
Merhaba. Ne haber dost? Orada öyle gezersen seni yerler, ham yaparlar, yutarlar yani.
Don't dress me down for the close
Acımazlar. Sana da kalp. Hemen üstteki ormana geçiyorum. Alt tarafta da bir sürü ekmek var gibi duruyor. Burada aslında gelip bunun kesmesini ve buradan benim onu kesmemi sağlayabilirim ama kalp attı.
Death circle swing!
<laughs> Aha.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Görüşürüz. Kendine iyi bak ormancı. Nasılsın? İyisin inşallah kardeşim benim. Hemen bana bir kaplumbağaya yardım var mı? Yok mu bana bir kaplumbağa yardımı? Şunu hemen tamamlayalım. Gel bana yardıma.
You tag along, can't even touch my shadow.
Ulti olsa gider şunu da keseriz ama ultimiz yok. Şu anda bir kaplumbağa alalım. Bu arada ormanı çaldırdım ha.
I'm planning on a surprise attack.
Şimdi bu buna o çıkıyorsa aha.
<laughs> Oğlum sen ne yaşıyorsun lan?
Far.
Harley nasılsın kanka? Nasılsın kankam?
My brother and I will shoulder the family glory.
Ha? Gel kardeşim çekilek, ayıp ediyorsun gel. Almışsındır diye düşünüyorum. Ben hemen şurayı bir temizleyeyim.
I'll show you how to dance in midair.
Tigreal sen şuraya git bakayım, info alacak mı? Aha bir fotoğrafçı daha geldi. <laughs> Koridoru bırakmış gelmiş. Git oraya, geleceğim.
Don't think I'm one for the close combat.
Geleceğim. Geleceğim, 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 geleceğim.
Where are you looking? I am here.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Güzel. O neye öldü bilmiyorum ama yakmaya ölmüş olma ihtimali var.
Needlework? Uh, not my thing. Darn it! Fully exposed!
Ben çatmayalım. Onu yakalasam kesebilir miyim?
Circle swing!
Ölür mü? Ölmez. <clears throat> Flor'un can bastı ona. <coughs> Çıkmam lazım buradan. Hemen şöyle şuraya geçelim.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Ee, ayakkabıyı büyü direnci yapalım. Sonra da hemen bir tane büyülü kılıç patlatalım. Parlak zırh çıkıp hasar öldürmek istemiyorum ama büyü hasarı sonuçta Harley'in ne yapacağı çok belli olmaz.
My brother and I will shoulder the family glory. Fully exposed!
Oo. Tamam. Bir vuruş geliyor.
I will fight alongside you, brother.
Ya bunun tam o yeteneğine denk geldiniz mi bozuyor biraz ya. O sıkıntı. A D C'ye hiç gidemedik la. Harbiden A D C'ye hiç gidemedik. Bir Cecilion var mı? Yok. Dakika beş değil. Gidip onunla uğraşmanın da pek mantığı yok.
Any place is within reach for me.
Aha, beyni yiyecekler. Kardeşim. Aha çıktı bu arada. Helal olsun. Kartları mı kaçırdı acaba? Harley o kadar da az vurmuş mudur ya? O kadar mı kötü Harley çocuk?
I'm planning on a surprise attack.
Garibim sana kıyamam ben. Oy. Oy ben sana kıyamam. Şimdi Harley'i nerede avlarız? Dur bakalım. Neredesin birader? Bunu almışsın. Bunu almışsın. Bunu da almışsın. Bunu da almışsın.
I'll show you how to dance in midair.
O zaman sen buradasın. Güzel. <laughs> Onun hiç kurtuluşu yok benden yani.
Some birds are never meant to be caged.
Onu yiyeceğim. <coughs> Şimdi mavisi var. Henüz A D C'yi hiç düşürmedim değil mi? Ama ormancıyı o kadar kestim ki yani A D C'nin düşürülmesine de engel olduğumu düşünüyorum.
I'm planning on a surprise attack.
O yüzden bence daha iyi bir ve daha hoş bir takas. Nasıl bakış açısı? Bence güzel. Ama şu A D C'yi artık düşürmenin zamanı geldi, yeter. Kankam benim pençe yok. Bir yardım edin ama.
Needlework?
Yaklaştırmayın da bir yandan.
Not my thing.
Şimdi gitsem acaba Harley'e ölür müyüm ya?
Double kill.
Aa, ne ara almış?
My brother and I will shoulder the family glory.
Öldü. Harley bana sövmezse harbi edepli adamdır yani. Biraz canını okuduk çocuğun ya. Kaç? Beş defa mı kestim? <laughs> Farmına bak. <laughs> Farmına bak, iki iki yüz.
Some birds are never meant to be.
Daha item tamamlayacak da. <laughs> Allah. Bunlar çıkar bir yerden ama neyse ki ikinci videoyu, ikinci maçı çekmeyeceğim.
You tag along can't even touch my shadow.
<laughs> Gideceğim. Bu keyifle güzel bir yayın da yaparım ha. Şimdi Midas'ı ver. Harley, neredesin bro? Ha? Mavini mi alacaksın sen? Yok, yukarıdasın.
Passing by.
Senin şimdi gölgen de bitti. Şapkan. Hop. Hop. Görüşürüz. Onu kesemeyiz ya. Oy, sen orada base mi atıyorsun? Yok, atmıyorum bile. Heh, tamam, bunlar onları keserler. Keserler lan herhalde. Keserler keserler. Kaşınma. Şu Harley'i bir on defa keseyim de keyfim yerine gelsin ya. Harley. Buraya gelmezsen mavide, mavide olacaksın. Orada tekleyeceğim. Yani kanka ne yaparsan yap, her türlü öldün.
Don't try sitting down for the close combat.
Ona göre. Bakayım. Öldün.
Ah, darn it!
Güzel. Geri gitseydi o yüzden attım. Üçüncü ipi atıp hemen tekrar oraya dönecektim ama gerek bile kalmadı. Mavisi duruyor mu? Durmuyor. Almış mavisini. Harley sekiz oldu. Harley bundan sonra en az bir ay Fanny banlar. Bir düşman daha edindik çok şükür.
Step, circle,
<coughs> Ya gönül isterdi biraz hard şeyler olsun ama ne yazık ki şu anda öyle bir durum yok.
I will fight alongside you, brother.
<laughs> Oğlum dokuz defa öldü. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Üzgünüm Mobile Legends bir oyuncu kaybetti şu anda. <laughs> Bu adam çıktım oyunu siler yani.
I'll show you how to dance in midair.
Kesin siler. Anam kaplumbağa alıyor. Ya kardeş ben Lord alacaktım ya. <coughs> Hı? Ben Lord alacaktım. Niye aldın onu sen?
Any place is within reach for me.
Harley'i bir on yapalım da rahatlayalım ya. Şurada mıdır? Üstte midir?
Some birds are never meant to be caged.
Oğlum yazık la bu çocuğa.
I went a bit too far.
Of, son anda ya. Çok can bastı Florin yine. Dünyaları basıyor çar. İğrenç bir şey. Sıkıntı ya. Harley. Helal lan Harley. Harbi hiçbir şey demedin ya.
I am here.
Seni tebrik ediyorum güzel kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Bravo sana.
Don't dress in a gown for the close combat.
Beni bu kadar kestiler, ben çıkarım oyundan. Ha, öldü zaten yakmaya, tamam. <coughs> sıfır on bir.
A little birdie passes by.
Aa, bitirelim ya. Çok da uzamasına gerek yok.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Çok da uzamasın. Hı hı. Öldüler orada. Hamle yapmak için birazcık beklememiz lazım.
Fully exposed! You tag-alongs can't even touch my shadow.
Oo, oo. Tamam. Hey. Heh. Bekle. Mavi bitmiş ya. Öyle bir yerde bitmiş ki. Abimin yanında güzel oyna. Puh.
I'll show you how to dance in midair.
Mavi öyle bak. Oha. Oğlum ne oluyor? Bunlar devam ediyorlar.
Where are you looking? I am here.
Deli misiniz siz? Ben base atmayayım ya o zaman. Ömer çıkacağım. Çıkacağım Ömer. <coughs> Yayın var.
Step, circle, swing.
Dur. Tehlike ne ha? Biz yine bir oyun bir parlak zırh koyalım bir tane ya. Ne olur ne olmaz.
Needlework?
Ya dostum senin bir derdin mi var ya? Oo. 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 Kötü oynadı.
Looking. I am here.
Görüşürüz. Hala geliyor musun? Hala geliyor. Keseceğini mi sandın? Yani keseceğini mi sandın ya? Allah'ım ya Rabbim. Yani iki şurada bir cıvıyalım dedik. Hemen yaptığın hareketlere bak. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun be kardeşim. Harbiden ayıp ediyorsun yani. Hop. Şuradan bir insan evladı arıyorum ama kimse gelmiyor ya. on ikiyi beklemenin bir gereği yok. Bitirebiliriz şu anda alıp.
I'm planning on a surprise attack.
Bitiremez miyiz? Satmazsak bitiririz gerçi. Satışlarda ihtimaller dahilinde. sıfır on iki üç. Aha, birisi öldü bile. Varan bir diyecekken Hanabi yam yam gibi vuruyor. Alalım ya şunu.
Any place is within reach for me.
Harley gelip çalıyormuş bir de. Geri gitti geri, şapkasına geri gitti, dur. Şimdi biraz çık. Görelim yere bir yere geliyorsa da.
Yok yahu. Ha mı? Hop. O değil be kuzum ya. O değil ya. Diğerini atlayacaksın. <coughs> O değil be. Harley.
My brother and I will shoulder the family glory.
on beş defa öleceksin oğlum. on beş, on beş. Neredesin sen?
Darn it! I went a bit too far.
Abi eski Fanny olsa da şöyle çatır çatır kessek. Tank da kassak. Ha, olmaz mıydı be? Neden bu haldesin be sen Fanny? Harcadılar lan seni kardeş. Yazık ettiler lan sen.
Needle fully exposed!
Geri kaç. Nereye kaçacaksın ki? Hiçbir yere kaçamazsın. Mümkün değil yani. sıfır on üç. Şimdi oraya ultisiz giremeyiz.
Some birds are meant to be caged.
Geri gittik. Gir lan içeriye. Aferin. At ultimi. Önemli değilsin. Ben seni ciddiye dahi almıyorum. Bunu almam gerekiyormuş ama. Oğlum bir vuruş gelmiyor değil mi lan?
Any place is within reach for me.
Vallahi gelse öldük ha. Dur şöyle de yaparsak kesin iptal olur.
Where are you looking? I am here.
Çok fazla vurdu. Ne çıkmış o? Oha, üç tane saldırı itemi var.
My brother and I shoulder the family glory.
<coughs> O kadar cılız takım var ve sen hala Ruby'ye tank kasmamışsın. Kaybet lan zaten. Kaybet lan. <laughs> Güzel, on dört. on beş gelecek. on beş, on beş, on beş, on beş. on beş, on beş, on beş, on beş.
Darn it! I went a bit too far.
Vay turşu güzel tepki verdi de. Oha. Oğlum bunlar vurmaya başlamışlar. Öleceksin Odette, ne yapıyorsun kardeşim ya? <coughs> Yalnız o Fleur'ün o refleksi verebiliyorsa aklı var demektir. Güzel. Yani bulunduğum maçın kalitesinin üstünde bir hareketti. Evet. Şimdi dediğim gibi fazla vurmaya başladılar. Şu parlak zırh hemen yapalım. Son iteme de zırh delme atarız gibi duruyor. Lost bu maç. Aynen aynen. Aynen aynen. Kesin loss olur. Benim maviyi alacak akıl var mı?
I'm planning on a surprise attack.
Yok. Var.
Where are you looking? I am
Tamam alsın onu, problem yok. Ne yapacaksın sonra peki? Ne yapacaksın yani? Niye yaparsın ki o hareket? Harley on beş defa öldün lan. Oğlum sıfır on beş on beş.
I'll show you how to dance in midair.
Dile kolay ya. Tik koru lan. İp kaçırdım. Mavi duruyor mu?
Mavi duruyor da.
Fully exposed!
Tamam.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Vur gitsin ya. Şakası yok bu maçın. <coughs> Şakası yok bu maçın, gör bak yeniyorum.
Victory!
Evet. Sezonun ilk maçında sezonlar sonra ilk defa Fanny oynadım. Vay be. Yıllar olmuş yıllar. Dört yıl oldu biz bu işi bırakalı. Hey gidi günler. Zaman ne kadar çabuk geçiyor yeğenim. on yedi bir dört falan filan. Buraya bakacak bir şey yok. Durum böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gelmek isterseniz de şu an diğer kanalda canlı yayındayım. dokuza kadar. Video attığım gün. Allah'a emanet olun.